Merhabalar arkadaşlar, artık beni tanıyorsunuz. Hüseyin hocanız demiyorum. <laughs> Merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu da çok klas bir soru bakın. İyice, nasıl yıldız ya? Bakın bu yıldızımız. Bu da yıldızımız. Sarıyla boyadım, sarıyla boyadım, tamam mı? Şimdi çok klas bir soru bakın. Ardışık üç çift doğal sayının toplamı dört basamaklı bu sayıdır diyor. Bu sayı beş ile bölünebildiğinde bakın üç kalanını veriyormuş. Buna göre x'in alabileceği en küçük değer kaçtır diye soruyor bakın arkadaşlar. Şurayı da bir tane yıldız atacağım bakın arkadaşlar. Güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle başlayalım. Bakın iki n ardışık dediği için iki n artı bir. Bakın bir de iki n eksi bir alayım bakın arkadaşlar. Ben bunları arkadaşlar toplarsam ne olacak? Bakın bunun cevabı altı n çıkacak. Hmm, bakın bu altı n çok kıymetli. Bu altı n ne demek istiyor biliyor musunuz bize? Çok önemli. Sen üçe bölünüyorsun ve bakın virgül ikiye bölünüyorsun demek. Hmm, güzel. Yani bakın arkadaşlar bir x altı y sayısı arkadaşlar hem üçe bölünecek hem ikiye bölünebilecek. Ve arkadaşlar bakın şurada diyor ki beş ile bölünebildiğinde üç. Arkadaşlar beş ile bölünebilseydi sıfır ve beş diyecektim. Arkadaşlar üç kalınlığı verdiği için bakın buradan ikiye ayıracağım bakın. Ne yapacağım? bir x altı üç. Hmm. Bakın bir x altı sekiz olacak. E, hocam hangisi olacak? Bakın buradan farklı x değerleri gelecek. E, tamam yapalım bir. Zaten patlayacağınızı göreceksiniz arkadaşlar. Diyeceksiniz iki tane hocam farklı şey çıktı diyeceksiniz. Bakın bunun üçün katı, üçün katı. Bakın üçün katı olması için iki olacak. E, evet. Devam et. iki olacak. Hocam üç artırdım beş olacak. üç artırdım zaten doğru cevabı bulacaksınız da bakın. altının katı şunlar da altının katı. Bakın sıfır, üç, altı, dokuz. Hocam sıfır diyeceksin ama burayı neden aldın? Buradan da sıfır gelebilirdi. Bu hata. Sen burayı almaman lazım. Hocam nereden eleyeceğim bakın orayı? iki ile bölünebilmesi lazım. Bura üç olabilir mi? Olamaz. Bakın burada elemeniz lazım. Burası çok klastı. Bakın burada sıfır çıkabilirdi ama çıkmadı. Ama çıkabilirdi. Bunu keşfetmeniz lazım arkadaşlar. Bakın bir soruda çıkmadı diye diğer sorulara da çıkmayacak diye bir şey yok. Cevabımız sıfır evet. Ama bu solda da sıfır çıkabilirdi. Tamam. Anlaştık mı? Bir sonraki soruya gel. Bir görüşelim.